Ne yapıyoruz, gidiyoruz mu?
Sen bir yere gelmiyorsun.
Abi tamam özür dilerim yani ama bu da Ahu beni de dışlamasan güzel.
Ne dışlaması lan? Ne dışlamasından bahsediyorsun? Hata yaptın diye mi çağırmıyorum seni?
Ya ne diye?
Yaptın diye değil, yapacaksın diye.
Sarı?
Çocuksun oğlum çünkü sen. Zayıfsın, zayıf. Çocuksun hala. Büyümedin o dibinde. Gazanfer aldı lan Ahu'yu. Aldı. Psikopat Gazanfer, manyak Gazanfer Ahu'nun kafasına silah dayayacak. 2 saniyen olacak. Bir şey yapabilecek mi? 2 saniye lan! Sen dua edip ağlayana kadar, düşünüp karar verip silah kaldırana kadar 2 saniye. 1, 2, çat, Ahu gitti. Yapabildin mi bir şey? Kılını kıpırdatabilecek mi? Gelmeyeceksin peşimden. Gelirsen hepimiz ölürüz. Anlıyor musun ulan? O leblebi beynin alıyor mu? Peşimden adım atmayacaksın.
Ne yapsın beni Gülten be?
İbrahim? İbrahim ne oldu sana?
Olmadı bir şey.
Olmuş. Bir şey yapmışlar sana. Ne oldu söyle bana. Sevgilinim ben senin İbrahim.
Nasıl sevgiliyim ben be Gülten? Bak bana. Şu ellerime bak, kollarıma bak, şu bıyığıma bak. Kazık kadar adamım değil mi? Ama yok, hiçbir şeyi beceremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir işe yaramıyorum. Çocuğum ben be Gülten.
Sen de git. Şimdi benim yüzümden başına bir iş gelir. Kurtaramam da ben seni. Ya git işte Gülten.
İbrahim, sana biri bir şey demiş belli. Ama bak, kim dediyse o seni görmemiş. Yani şey gibi, benim gördüğüm gibi. Sen var ya, bu kalp var ya, o koca adam dediklerinde bu yok işte.
Var hepsinde var. Ne var ki benimkinde?
Yok işte. Senin bu kalbinle çocuk olunuyorsa, keşke hepimiz çocuk olsak İbrahim. Öyle koca işler becermek için bir defa koca adam olmak yetmez. İnan bana bak. Kocaman bir kalp lazım önce.
O mu lazım?
Sen bu kalple herkese yetişebilirsin İbrahim, biliyorum ben. Herkesi kurtarabilirsin.